Sezonumuz kurak, yağışsız bir şekilde başladı. Ocak ayında geçtiğimiz yıla bakarak çok hiç yağış almadık. Geçtiğimiz yıl Ocak ayında hem yağmur hem kar, güzel bir yağış vardı. Ki kaldı ki geçmiş yıllardan aşağı yukarı 20 yıla yakın böyle bir kış görmedik. Ve şu anda tarlalar suyunu çekmiş bir durumda. Sadece buğdayımız, arpazımız yani belki de yeterli diyemeyiz ama çimlenmesi normal. Tabii bu saatten sonra suya ihtiyacı var. Gübrelenecek, gübreye ihtiyacı olacak, gübre atacağız. Bu eksiklerimiz olacak. Tabii en büyük sorunumuz yağmur, yağmur, kar. Yağmur dualarını kar duasına çevirip Haziran ayında, Mayıs ayında yaptığımız yağmur dualarını Ocak, Şubat ayına çekmemiz gerekiyor. Çünkü Mevlam şu anda suya ihtiyaç, yeraltı sularımıza ihtiyaç. Cenab-ı Allah bol yağmur, bol kazanç, bir kar yağışı vermeli ki 2023 yılında kuraklık yaşamayalım. Ki kaldı ki bu gelecek ürünlere yansıyacak. Örneğin mısır, ayçiçeği, pancar gibi ürünlerde ekme tehlikesi olacak. Suların yetersizliğinden dolayı üreticimiz şu anda derin derin düşünüyor ne yapacağını. Bu açıdan önce yağmur ve kara kavuşmak için bol dua etmemiz gerekiyor.